Evet arkadaşlar. Şu an Hardcore sekiz arkadaş diyor. Ha. Bugün arkadaşlar Hardcore'umuzun sekizinci bölümü. Evet, yanlış duymadınız. Şu an ben öldüm. O yüzden Hardcore'u yeniden canlandıracağım. Bölümün özellikleri ne diye sorarsanız bilmiyorum diyeceğimi sö- söyleyeceksiniz. Diyeceğim sandınız değil mi? Hayır, bilmiyorum değil. Öyle bir şey yok kardeşim. Arkadaşlar, bugün ben üstte çatı katı yapacağım. Yani çatı katı yapacağım hemen hemen. Zaten hemen hemen benim videolarım yayın gibi. O yüzden yayın çekmeyi de bilmiyorum bu arada. Evet, tekstür pekim normal hale geldi bir kere. Ama öncelikle bir ben şey yapmak istiyorum. Yeme yemek yemek istiyorum. Allah, yemeğimiz yok. Burada da fazla canlı var. Ben fazla canlıdan ölmüştüm zaten. Bir daha ölmek istemiyorum. O yüzden şuraları şöyle yapayım. Arkadaşlar şimdi siz de duyuyorsunuz müziği. Gerçekten çok güzel bir müzik. Kardan adamların oradan oraya canavarlar görünce şimdi kardan adamlar gaza geliyor, tutamıyor. Bölümün özellikleri böyle. Yani daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma ücretsiz şekilde like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı. Abone olmak işte en önemlisi. Like bir işe yaramıyor çünkü. Benim için çok da. Şöyle bloklarımızı koyalım. Ben çünkü o yüzden arkadaşlar siz de gördünüz, ben ben dışarı çıkmasam daha iyi. Yoksa ben patates olacağım. Ve patates de olmak istemiyorum. Şöyle evimize bir koltuk koyalım. Koltuk var. Modda koltuk var. Şuraya. Lan tekne mi bu? Tekne mi bu? Tekne ne alaka ya? Benim hiç hareket etmemem lazım arkadaş. Bayağıdır bir video atmıyorum da. Ben en iyisi aşağı ineyim de benim karnım aç. Ben ne yapacağım? En iyisi şurada oturup beklemek. Baba oyunda karnım aç ya. Hayır. Ya baba video çekiyorum, gider misin? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimizi şöyle yapacağız. Ee, arkadaşlar. Şöyle bir öncelikle ben bir merdiven yapmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir, iki, üç. Başka bloğum yok. Tuzak kapısı yapıyorum arkadaşlar. Sizin ar- Gerçi varmış lan. Ben boşuna Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle bir standart atacağız. Aa, hayır. Canım acıdı. Kalpler çok önemli. Neyse bir şey olmaz hayatımızdan değil ya. Boş şeyler üzülmeyeyim ben. Oo. Aslında arkadaşlar böyle bir şeyimiz oldu. Bu bölümlük bu kadar olması zorunda. Çünkü görüyorsunuz yani açık barımı, şeyimi, bilmem nemi. O yüzden bitiriyorum.